Gözlük takacağım. Ha bak, adamın gözlüğü var.
Evet sayın seyirciler, evet sayın seyirciler. Bugün
Merhaba, ben Uğur, Amasya'dan katılıyorum.
Oo,
sen
Umarım her şey iyidir.
Şener'de sabah Muğla'dan katılıyorum.
İstanbul'dan katılıyorum.
Aslen Ardahan'da ama.
Ben de Bodrum'dan katılıyorum.
Evet.
Konumuz sosyal medya ve Sabit Kanca'nın filmiyle ilgili. Sabit Kanca'dan eğlence içinden böyle ufak tefek skeçler.
Evet.
Evet, Sabit Kanca filmine gidiyoruz.
Evet.
Ardına bir film daha kazanıyoruz. Nasıl mı? Yarıda çıkıyoruz. Yarıdan sonra diğer bir film hediye.
Evet.
Nasıl gerçekleştiğini
Evet.
Ve oradan bir replik istiyor musunuz?
anlat kanki.
Hemen yapayım. İçinden geçebilirim seyirci. <laughs> Şimdi sizde.
İçinden
Baba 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 baba.
Helikopterin adı neydi?
Sikorsky.
Siz biliyorsunuz onu.
Siz biliyorsunuz. Baba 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 baba.
Senin Makedon'unu indiririm bak. Makedon'unu indiririm. Pis İsviçre'de pis öperim.
Ne diyor ya?
Monokorum bak.
Monaco, Monaco.
Monokorum.
Bana korum.
Başka? Oğlum lan işin dışında kal.
Tipi kes, tipi kes.
Tipik yaz ne lan? <laughs>
Üçler güçler fıt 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 fıt.
Fıtı fıtı. O ne lan fıtı?
Al bunu fıtı fıtı.
2 bira. <laughs> Acılı olsun.
<laughs>
İçmek istiyorum sadece. Bu geceyi bana bırak, tamam mı? Hey hey sen öldür onu.
Uuu bebeğim fenasın ya. Hey, what's up bro?
Bir şey soracağım.
Hey.
Bir şey soracağım.
Dur dur.
Sen izlemedin filmi, yarıda çıktı.
Sor abicim.
<laughs> Onun için biraz espri anlayışın geride kalıyor gibi geliyor bana.
Aynen, aynen bu sıçıyor genelde abi.
Yok, genelde geride kalma var ya.
Sıçıyor mu?
Genelde abi hepimiz bir çıktık biz filmden.
Bunlar nereden yakalamış ben de anlamadım da.
Sansür yok değil mi abi?
Şey bizim rating kaygımız yok.
Arkadaş.
Yeterince reyting aldık.
Vay, her zamanki gibi bizim rating sorunumuz yok.
Alayına gider kardeş.
Evet.
Şimdi başka bir konu konuşalım.
YGS, YGS.
Ha, konu.
Konumuz
Konumuz
YG.
YGS.
YGS.
Bugün 1 Nisan'da açıklanan YGS
Sonuçları.
Şaka mıydı?
sonuçları.
YGS.
Evet.
Gerçekten şaka mıydı?
Şaka yapıyorsunuz değil mi bize ÖSYM?
Aldığınız puanı alalım.
Hadi sene dostum, hadi artık açıkla bize.
Arkadaşım, aldığınız puanı söyler misin bize?
Aldığım puan 303.
303.
Evet.
Çok az be kardeşim.
Bu çok güzel bir hareket.
Mikrofon abi.
Peki bu kimin?
Yuvarlak mikrofon hoşunuza gider mi?
Yalçın abimize soruyoruz. YGS'den umudun ne abi?
YGS'nin ne olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Hemen açıklayalım.
Yüksek öğretime giriş sınavı abi.
Evet.
Yüksek öğretim abi.
Nasıl bir şey o?
Yüksek öğretimi.
Ya illa ki istiyorlar ki Y kaysın GS'ye girsin ama <laughs> istemiyorlar işte.
Allah Allah.
Rating kaygımız yok. Sorun değil. Devam edin çocuklar.
<laughs> IQ seviyesi biraz yüksek olsun ama ya.
Hadi çocuklar yapar. Ha, olsun. Olsun.
Olsun abi.
Sen yalnız Deniz'in bir kaygısı var.
Evet.
Sabit Kanca'da esprileri çok zayıf bulmuş, çıkmış. Senin de esprilerini zayıf buluyor.
Yok canım, estağfurullah.
Özgün nasıl Özgün'ün?
Sabit kan.
Üzgün kendisi yaşaması espri ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Özgün değil abi, üzgün.
Sabit kanca bize sabit girdi yani.
Sana?
Bana da abi paramı aldı şerefsiz.
Olay çıkardık olay ya.
Olay
Gittik.
Sonuç ne oldu sonuç?
İki tane koltuk kırdık.
Koltukları kırdı bu adam.
Yakışıyor mu sana?
Ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben öyle bir tip var mı?
Oğlum.
Peki sen biliyor musun?
Kırmadı, indirdi aşağı.
Gelip bize sataştılar.
Ha, sataştılar.
Allah Allah, kim sataştı?
Dediler bunun parasını kim ödeyecek?
Aynen.
Biz kırmadık arkadaşımız.
Biz dedik onları tanımıyorduk dedik.
Evet.
Biz sadece dışarıda tanıştık.
Ulan kol kola girdik şeye, sinemaya nasıl tanımıyorduk?
Sinemaya. Nasıl tanımıyorsunuz bizi?
Girdik de şey biz sarhoştuk dedik.
Hayır, girerken o.
12 bira içtim. En son
Ha.
12
12 bira.
yataktaydım dedim.
bira içen abi.
12 bira sana bir şey yapmaz mı? Yok.
Hangover yapmış onu.
Hangover var ya abi.
Miller, Miller'le.
Harlem Shake yapabiliriz istersen abi.
Abi bir dakika, üzgün dansını yapsın bir dakika ya. Hadi ya.
O onun dansı ama.
Şu dansını
Hangi dans?
O onun dansı.
yapar mısın abi?
O
Ya hadi.
Hadi.
ilk önce Özgün yapsın.
Hadi yap.
Özgün.
Ay, together.
Hadi Özgür.
Ya yap, ne utanıyorum ben, Allah Allah.
All together, all together.
Utanma, yabancı yok aramızda.
Hadi. 1, 2,
Bir dakika.
2, 3.
3. Ne adı ne? Fiskiye.
Fiskiye.
Bunun ismi Fiske. Bir gün yolda geçerken baktım ki Fiske böyle fıtık fıtık atıyor. Ve işte bu bizim dansımız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Yeah.
1,
Yeah.
3, 2, 1.
2, 3.
<laughs>
Yeah.
İşte bu.
Süpersin abi.
Güzeldi.
Ha, başka ne vardı abi?
Fiskiye dansı abi.
Sen
Kokoreççi. Çık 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 çık.
Bizim kokoreççi ama böyleydi. Dat diri dat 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 diri dat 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 dat. Öyle atıyordu.
Harlem Shake yapalım.
başka ne vardı bizim dansımızda?
Köpek mepek var mıydı?
Yengeç dansımız vardı.
Köpek.
Ha, Guiza vardı.
Guiza.
Ama o köpek geldi sandım içeri, yemin ediyorum var ya.
<laughs>
<laughs>
Peki ya kedi gelsin?
Zaten.
Deniz yapsana öyle be.
<laughs> Deniz, hazır mısın?
Yap hadi.
Uğur, Uğur.
Oo.
Uğur. Uğur yılan yapıyoruz.
Peki ya yılan?
O Cem Yılmaz'ın yapma ya.
Denize, denize, denize.
Lan tamam oğlum ya. <laughs> Allah Allah. Şımardık.
Yalçın abi seni dinliyoruz.
Evet sayın seyirciler.
Örnek aldığımız tek kişi Yalçın abi.
Yalçın abi.
Bunu buradan belirtelim.
Sen de söyler misin Özgür? Herkes söylesin peki.
Ben zaten seni her zaman hayatım boyunca örnek alıyorum.
Bak herkes bana...
Artı 18.
1, 2, 3.
C E.
Yok, örnek alıyoruz. 1, 2, 3. Örnek alıyoruz.
Görüyoruz.
Bu adam idolümüz.
Örnek.
Nerede o ya?
İdolümüz.
Nerede o? Adam
Adam yok ha.
Bu adam idolümüz bizim.
düşmüş, bak bak bak. İdol.
İdol, döl değil. Dölümüz.
<laughs>
İdolümüz.
<laughs> Evet sayın seyirciler, bize ayrılan süre yine son buldu. Bize şey
Yine son buldu ya.
Niye son buluyor abi ya?
soracağım.
Son bir
Niye biliyor musun?
Kaç dakika be abi?
ciddi bir şey sor ya.
Bizim süre kısıtlı çünkü. 10 dakika,
Ağlarım ama.
Abi bir müzik ses ver de oynayalım.
10 dakika.
Kapatma sahnesini öyle yapalım. Son perde.
Aynen.
Zaten seyirciler de istiyor. Ankara'nın bağları duyamadım.
Aynen. Evet. Evet.
Duyamadım. Evet, Ankara'nın bağlarını istiyorlar.
Hadi Ankara'nı bağlar. Hadi.
Ankara'nın bağları da beklem beklem yolları.
Beklem yolları.
Da zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ne çok sarhoş oldum ben, kaldıramıyorum yolları.
<laughs> Tamam abi tamam.
Ankara'nın. Güle güle.